Arkadaşlar selamın aleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size kısa bir videoyla PHBot'ta Lure nasıl ayarlanır videosunu anlatacağım. Bunu PHBot bölümünde anlatmıştık zaten. Ee, ancak tekrardan bir Lure'ye özel bir video çekmek istedim. Öncelikli olarak arkadaşlar Lure yapacağınız merkezi belirleyeceksiniz ki bu partinin ana merkezidir genel olarak. Şöyle bir slotlara bakacaksınız. Hemen ben çok zaman almasın diye şöyle bir zerkle bakıyorum. Burada bir slot öbeği var. Şurası bir tık uzak ama gelir mi diye deneyebiliriz. Şurayı deneyebiliriz. Burada bir slot öbeği var gördüğünüz gibi. Şurası var bir tane. Şurası var. Ve aynı zamanda kardeşim, yani hop pardon. Şurası var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi slot öbeklerini öncelikli olarak göreceksiniz. Ondan sonra geldikten sonra kasılma alanı kısmından hemen onu da göstereyim sizlere. Ben buradan ekranı pencereden ziyade kanal ekran olarak çevireyim. Arkadaşlar kasılma alanı kısmından, tamam mı? Pozisyon al dediğinizde zaten o merkezi seçmiş oluyorsunuz ama gerek yok, başlatmışsınızdır. Oluştur kısmına geliyorsunuz abi. Kayıt diyorsunuz. Sonra oyundan şöyle geliyorsunuz. Mesela ben birinci luremi şuradan çekmek istiyorum. Burada iki tane öbek vardı, hatırladınız mı? Bir tanesini sola yakın çekeceğim. Şuraya geleceğim arkadaşlar. Şurada bir tane Howling Shot atmasını istiyorum. Özür dilerim. Beceri diyeceksiniz. Şuraya tıklayıp Howling yazdığınızda zaten otomatik gelecektir. Howling atmasını istiyorum. Bu aynı yoldan geri dönmesini istiyorum arkadaşlar. Aynı yoldan slotuna şu şekilde geri dönsün. Ondan sonra tam karşısına ilerlesin kardeşim. Gideceği nokta bir sonraki e, slot olsun. Slot öbeği olsun. Şuraya gelsin. Burada tekrardan bir e, howling atsın. Bakalım ikisi yetişecek mi bu arada? sekiz saniye falan arada fark var. Bu e, aradaki farkı merkez beklemesini arttırarak ayarlayabilirsiniz eğer slotlar benimki gibi yakınsa. Tabii ben şey yapmayı planlamıyorum. Şu anlık e, bir bekletme ayarlamıyorum. O da otomatik olarak dolandığı yerlerde atıyor howling'ini. E, o da bir fayda sağlıyor arkadaşlar. O da önemlidir. Hemen onun buff'lar kısmına koymuştum diğer Warrior'un çünkü. Hemen şuradan ikinci bir sonraki howling shot'umu koydum. Tekrar buradan slot'a dönmesini sağlıyorum char'ın. Ha, bu koyduğum nokta biraz yakın olmuş olabilir. Ama olsun, sıkıntı değil. Şöyle geldim. Tekrardan ilerliyorum. Tekrardan şurada bir slot öbeği vardı. Bak burada da güzel öbek varmış. Diğer Warrior'la da ayarlarız olmazsa çift lure shoving yaparız. Kardeşim buraya geldikten sonra özür dilerim, sırala dedik. Şunu siliyorsunuz. Beceri diyorsunuz. Tekrardan bir howling shot ekliyorsunuz. Öbür taraftan çekenler de var bu slotu. Abi tekrardan mobu getirdiniz. Şimdi buraya kadar getirdik mobu ya. Bundan karşıya gitmem gerekiyor. Yana kayarsam, şu tarafa kayarsam mob arkadan o tarafa kayar. O yüzden bunu istemeyiz. Ee, istemeyeceğimiz için de kardeşim tam karşı noktasına geliyoruz. Şöyle şuraya geldikten sonra bir tane de şurada howling bastıralım.
Şöyle göreceğiniz gibi bir howling'i de buraya attık. E, dört noktaya ayarladım bununla. E, şuraya da ayarlanabilirdi bir tane aslında. Onu da şimdi bir daha bakayım. Yani tüm noktalara git gel yapsın diye yapıyorum. Aynı zamanda diğer Warrior'la da ayarlayabilirim aynı lure'yi. Yani aynı lure'yi koyarım ona aynı fark etmeden. Ee, çok bir zarar vermeden o da luresini çekecektir diye düşünüyorum. Bir de bir howling de şuraya koyduk. Bu moblar çünkü isro olduğu için, yani isro sistem, rusro olduğu için kardeşim, e, moblar çok dağılıyor. Sağa sola çok gidiyor. Homojen bir yapı değil. E zaten Silk Road'un orijinali de budur kankam. Yani bir lure gerektirir yani kasmak. Öyle olduğum yerde kasayım modunda değildir orijinal Silkroad. O yüzden kankam bunlar bizim için normal şeyler. Şuradan mı attırayım, şuradan mı attırayım Howling'i? Yani buradan attırsam bir tık daha karlı gibi ama bu mob oraya kadar gelir mi onu bilmiyorum. Şöyle çektim. Ağaca takılma yaşamasın diye yaptım. O mobun oraya kadar gelip gelmeyeceğinden emin değilim. Ee, olmadı Viz range'lerini yükseltiriz bir tane. Şu an kırk bizim Vizlerin range'i. Onu gider elli yaparız. Şöyle dur dediniz. Farklı kaydet dediniz. Benim dosyamda bu genelde ee, şöyle masa üstüne gelirim. Masa üstünde oyunlar klasöründe Silk Road'ın içerisinde script dosyaları var. Ruski, Antilop, son lure diyelim buna abi. Kaydetti. Şimdi ne yapacağız? Okeyiz. Şimdi geleceğiz saldırı kısmından arkadaşlar. Bakın lure komutu kullan diyor. Yükle dedikten sonra Ruski yazdığımızda hemen Antilop son lure geldi. Seçeceğiz. Okeyiz. Bundan sonra sıkıntı yok. Benim slotta şu charlarım olmazsa e, lure yapmayacak bu char. Peki ne diyor? Partide köylü oyuncu sayısı ikiden fazlaysa dur. İşte e, partide işte şu kadar azsa ışınlan partideki adam sayısı ya da kasılma alanında Giant parti sayısı şu kadarsa dur diyor. Bunların hepsi zaten ayarlı. Bismillah diyerekten şöyle bir başlattık. Char'ın bu arada üstü yanıyor. Tabi buff'larını tazeleyecek önce. Bir tane peynirlerini açacak. Ben elle giderken peyniri tazelemedim. Partinizde daha sağlam olması için arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Viz char'larınızdan özellikle warrior'ları, onlara buff atan warrior'lar gittiklerinde life'ları kapattırabilirsiniz. Şehre gittiklerinde böylece onlar da tek yememiş olacaktır. Sizin faydanız olur diye düşünüyorum. Yani siz bilirsiniz tabii ama şuradan bir howling'ini çaktı. Bunların koşmalarını aslında devamlı bastırabiliriz. Ki devamlı basılmış mı bununki? Aynen devamlı basılmış, bitmiş. O yüzden bir koşma şartı var buna. Bu şekilde istediğiniz gibi lurenizi ayarlayabilirsiniz. Bunu çift warrior'a ekleyerek e, çift warrior olarak da lureleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin bileceğiniz, size kalmış olan bir iş. Şöyle gördüğünüz gibi bütün seti yanık. Yumurtalarla beş yüz yiyor. Bunu toparlarız. Şimdi öbür warrior'a da yaparım. Hızlı bir şekilde hallederiz. Lure yapımı böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, yalnız şunu da söyleyeyim. İlla warrior olmak zorunda değil. Bunu Int Char'la da, S T R Bow'la da, Blade'de de her şeyle yapabilirsiniz. Sadece e, Howling Shot yerine orada kullanmak istediğiniz mob toplayan skill'i koymanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Böylece lurenizi kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay baysınız.